Herkese merhaba arkadaşlar. Dün bir video paylaşmıştım. Vanguard başlatılmadı hatası ve hata kodu 29 sorunun çözümü olarak. Hata kodu 29 dün çok taze bir sorundu. 2 GB gelen güncelleme ile alakalı. Sabah saatlerinde gelen güncelleme ile alakalı. Bildiğiniz gibi gece saat 2'den sabah 10'a kadar falan herhangi bir şekilde Valorant'ta eşleşmeye katılamıyordunuz. O yüzden 2 GB'lık bir güncelleme geldi. İşte rekabet sistemi getirildi ama aktif edilmedi. O tarz bir güncelleme oldu. O yüzden o güncellemenin ardından hata kodu 29 şeklinde bu şekilde bir hata almaya başladı herkes. Bu hatanın çözümü bazılarını çok basit bir şekilde çözülüyor. Bazılarını ise sıkıntıya sokabiliyor kullanıcıyı. Atıyorum ben hata kodu 29 aldığımda ilk başta hata kodu 29 aldım. O 2 GB güncellemenin ardından videodaki VGC problemini çözdükten sonra şu sesi kıstıktan sonra işte hizmetlerden VGC'yi başlattıktan sonra otomatiği yapıp ardından bilgisayarı reset attığımda herhangi bir şekilde bu hata kodu 29'u almamaya başladım. Aynı şekilde Vanguard başlatılmadı hatası aldım. Daha sonrasında Vanguard başlatılmadı hatasının çözümü de VGC'nin otomatik olarak başlatılmasıyla alakalı bir şeydi. Videomuzda zaten gösterdim onu. Şimdi hata kodu 29'un taze olmasından dolayı çeşitli bilgisayarlarda farklı etkileşimlere sahip durumda şu anda. Bunun çözümüyle alakalı da kısa bir video daha yapmaya çalışacağım. Şimdi sizlere umarım yardımcı olabilirim. Bunun dışında hata kodu 29'u doğrudan çözümlemedi diye veya işte hemen yaptım olmadı tarzında direkt yorum atmak isteyen veya dislike atmak isteyen işte beğenen kişilere durum bu yani. 41 kişi beğenmiş, 132 kişi beğenmemiş, hiçbir problem yok. Güncel sorun yani sorunun çözümleri bunlar. İşte ben zaten Discord'u da göstereceğim birazdan. Discord'dan çağırdığım kişilerin çoğu geldi. Bir kişi haricinde herkesin sorununu tam olarak çözdük. O bir kişinin de muhtemelen gece problemini, bu hata kodu 29 sorununu çözmüş olacağız. Çünkü son birkaç maddeyi uygulamamıştık ona. Yeni geldi bu maddeler, yeni yapılabilir maddeler oldu. Şimdi sabitlediğim yorumları buraya yazdım. Birinci maddemiz modemin güç kablosunu çıkartıp 1-2 dakika bekliyoruz. Bu normal modem resetlemeli alakalı bir durum. Çünkü hata kodu 29'un bazı sebeplerinden bir tanesi de internet kaynağınızın sağlam olmaması o anlık. İnterneti tam olarak verimli bir şekilde alamadığınız için hata kodu 29'a karşılaşabiliyorsunuz. 1-2 dakika bekledikten sonra tekrar takın ve bilgisayarınızı yeniden başlatıp oyuna giriş yapmayı deneyin. Burada önemli kısım şu. Sağ altta eğer Vanguard açık değilse, birazdan normal masa üstüne geçelim hatta. Sağ altta bu Vanguard işareti aktif değilse herhangi bir şekilde oyuna giremezsiniz. Hata kodu 29'u almayabilirsiniz ama Vanguard başlatılmadı hatasını alırsınız bu sefer. Çünkü bu sistemin aktif olması her zaman gerekiyor eğer Valorant oynayacaksanız.
Şimdi birinci maddemizi diyelim ki yaptık. Olmadı herhangi bir şekilde. İkinci madde olarak buna ek olarak şöyle bir şey yapabiliriz. Yeniden başlatıp oyuna giriş yapmayı denedik. Tamam, üçüncü maddede onu söylemişim zaten. Ek olarak bunu tekrar katmaya gerek yok. Aynı zamanda ama şey yapabiliriz hatta. Birinci maddeyi uyguladınız, baktınız olmuyor. Üçüncü maddedeki olayı uygulayabilirsiniz doğrudan. Oyunu yönetici olarak başlatabilirsiniz. Sağ klik yaptıktan sonra yönetici olarak başlat diyebilirsiniz. Veya sağ klik özellikler uyumluluk seçeneğini yaparak oradan yönetici olarak başlatabilirsiniz oyununuzu. Diyelim ki herhangi bir şekilde çalışmadı ihtimal dahilinde. Şimdi ikinci bir yöntem sorunu, hata kodu 29 sorununun çözümü olarak driverlarınızı güncelleyin. Nvidia ekran kartınız varsa Nvidia Experience üzerinden ekran kartı güncellik durumunu kontrol edin. Bu önemli eğer Nvidia ekran kartınız varsa. İkinci farklı bir ekran kartınız varsa onun da uygulaması vesaire varsa oradan kontrollerini sağlayın. Son güncel haline sokun. Hem bu kendi oyunla alakalı bir sorununuzu çözmüş olabilir. Hem de zaten bilgisayarınızı güncel tutmanızda fayda var. Onun dışında ikinci maddenin üçüncü kısmında ise genel bir iyileştirme için Driver Booster tarzı programlarla komple driver güncellemesi yapın. Dün uyguladığımız arkadaşların çoğunda bunu uyguladık. Ekran kartı güncel işte ya da güncel değil. Ekran kartını güncelledik. Herhangi bir şekilde sorun çözülmedi. Ama komple driver güncellemesi yaptık. İşte driver güncellemesinin içerisinde ağ bağlantılarıyla alakalı güncellemeler vesaire de var. Onun için o sorunu da çözmüş olduk. Yani komple bir driver güncellemesiyle beraber. Üçüncü kısım oyunu yönetici olarak çalıştırmayı deneyin. Driver güncelledikten sonra veya işte dediğim gibi birinci maddeden sonra yönetici olarak başlatıp girmeye çalışabilirsiniz. Dördüncü madde virüs programının korumalarını kapatıp bir oyuna giriş yapmayı deneyin. Bu da önemli olabilir. Virüs programınız anti-cheat sistemini engelliyor olabilir. Valorant'ı engelliyor olabilir. Ya da denetim masasından birazdan göstereceğim zaten onları. Denetim masasından oyuna ayarlarını şey verebilirsiniz, izin verebilirsiniz. Windows güvenlik duvarında oyunuza izin verebilirsiniz. Beşinci madde ve son maddemiz şu anda hata kodu 29 alanlar için çözüm olabilecek bir kısım. Bunu da zaten birazdan göstereceğim. IPv6 güvenlik duvarına kapatıp oyuna giriş yapmayı deneyin. Şu an bunları madde madde söyledim. Zaten görsellerini, görüntülerini nasıl yapılacağını göstermeye başlayacağım. Hemen o kısma geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda maddelerimizi uygulamaya başladım. Şimdi Nvidia ekran kartı varsa Nvidia Experience üzerinden ekran kartının güncellik durumunu kontrol edin. Birinci maddeyi otomatik olarak atladım çünkü modemi şu anda resetlemenin bir anlamı yok. Bunu da gösteremem zaten. Modemi resetlemek basit, güç kablosunu çıkartın. Birkaç dakika bekledikten sonra tekrardan güç kablonuzu takın ve modemin kendine gelmesini bekleyin. Driverlarımızı güncelleme olayında Nvidia ekran kartımızın güncellik durumunu nasıl kontrol edebiliriz? Sağ klik yapıyoruz. Sağ altta bu görsel üzerinden Nvidia Experience üzerine tıklıyoruz. Sağ klik, sol klikle tabii ki. Sağ ve sol. Daha sonrasında sürücülere basıyoruz. Buradan güncelleşmeleri kontrol et diyoruz.
Evet, gördüğünüz gibi herhangi bir şekilde güncelleme konusunda bir sıkıntımız yok ekran kartı ile alakalı. Farklı bir ekran kartı kullanıyorsunuz, o kartın driver'ını kontrol edin. Uygulaması vesaire varsa onun üzerinden kontrol edin. Şu an ben onu gösteremem yani. Genel bir iyileştirme için Driver Booster tarzında programlarla komple driver güncellemesi yapın. Driver Booster güncellemesinde de programı kurduktan sonra taraya bastığınızda hemen o sizin için bütün driverlarınızı kontrol edecektir. Gördüğünüz gibi benim de sistemimde şu anda 5 tane driver'ın güncel olmadığı gözüküyor. Şimdi güncelleye bastığımda güncelleme otomatik olarak başlayacak ama ben şu anda hata kodu 29 sorunuyla uğraşmadığım için, bu sorunu çözdüğüm için benim bilgisayarımda driver'la alakalı bir problem olmadığını anlamış oldum. Yani driver'la alakalı bir sıkıntı yok. Burayı kapatıyoruz. Bunun dışında şöyle bir olay daha var. Hemen canlı olarak burada ekleyelim canlı, yani video içerisinde. Windows Update'lerini kontrol edin. Bunu nasıl yapıyoruz? Ara tuşuna basıyoruz. Update yazıyoruz. Windows Update yazdıktan sonra Windows Update ayarlarına basıyoruz. Bir kere gelen ekranda güncelleştirmeleri denetle butonuna bir kere basıyoruz. Windows'unuz eğer kurulu, sağlam bir kuruluma sahipse, Windows'unuz herhangi bir şekilde korsan değilse zaten güncellik olaylarını sürekli kontrol edecektir otomatik olarak ve sisteminizde problem olmadan kurulumunuzu gerçekleştireceksiniz. Herhangi bir şekilde Windows Update konusunda da bir güncelleme problemim yok. Bunların güncel olması hizmetler, yani bir önceki videoda gösterdiğim hizmetlerle alakalı bütün sorunları çözmenizi sağlayan olay Windows'un update'i, yani Windows'un update alması sistemin çalışmasını kolaylaştırıyor, hızlandırıyor, güzelleştiriyor. Şimdi bu işlemleri yaptık. Herhangi bir şekilde sorunumuz çözülmedi. Oyunu giriş yaptık işte bunları yaptıktan sonra olmadı. Yönetici olarak çalıştırdık, yine olmadı. Oyunu yönetici olarak çalıştırmayı denedik, olmadı, evet. Dördüncü sırada virüs programını korumalarını kapatın, oyuna giriş yapmayı deneyin. Virüs programımı atıyorum. Benimki ne şu anda? Windows Defender. Tıklıyorum bir kere buna. Virüs tehdit koruması ayarlarına basıyorum. Ayarları yönet. Bunları bırakıyorum böyle gördüğünüz gibi bu şekilde. Evet, şu anda Windows tehdidi açık durumda diyor şu anda Windows. Virüsten korumayı açmamızı konusunda uyarıyor. Bununla giriş yaptık, yine olmadı. Yani olmayabilir, herkesin bilgisayarında durum farklı olabilir, işlem farklı olabilir. Çünkü bu bir hata ve bu hata Riot kaynaklı ve bunun çözümü her bilgisayarda farklı olabiliyor dediğim gibi. Bazılarına çözülebilir, bazılarına çözülemez. Çözülemeyen kişiler de maalesef beklemek zorunda Riot'un yeni bir güncelleme çıkarması. Evet, virüs programını falan denedik. Herhangi bir şekilde bizi oyuna sokmadı hala. IPv6 güvenlik duvarını kapatıp oyuna giriş yapmayı deneyin. Bunu nasıl yapacağız? Hemen şöyle şunu kapattık, masa üstüne indik.
Ağ bağlantısı, ağ klasörüne sağ tıklıyoruz. Özellikler diyoruz. Bağdaştırıcı ayarlarını değiştirine basıyoruz. Çift tıklayalım buna. Ondan sonra özellikler diyelim. IPv6 nerede göreceksiniz şimdi. IPv6 bu. Bunun tikini kaldırın. Tamam deyin. Kapat deyin. Şöyle bir bilgi vereyim hatta bu IPv6 ile alakalı. Riot'un bildiğiniz gibi LoL isimli bir oyunu daha var zaten. En önemli oyunu o yani şu an Riot için. O oyunda da bu tarz hatalar alanlar vardı. O hataların çözümü olarak IPv6 güvenlik duvarını kapatıp oyuna giriş yapmayı deneyin önerisi sunulmuş daha önce. Daha önce bu olay sunulduğu için sizin de bunu yapmanızda fayda var diyelim. Bir işlemlerden bir tanesi yani. Onun dışında az önce YouTube üzerinden gösterdiğimde 6. maddemiz yoktu. Onu da eklemiş oldum. 6. maddede IPv4 DNS ayarlarını 8888 8844 yapın. Yani 8888 8844 yapmayı deneyin. Nasıl yapacağız? Gene geldik buraya. Sol klik çift özellikler IPv4. Aşağıdaki DNS sunucusunu adreslerini kullan diyoruz. 8 8 8 8 8 8 4 4. Tamam diyoruz. Tamam diyoruz. İnternetiniz falan anlık gidebilir, gelebilir. O konularda sıkıntı yaşamayın. Herhangi bir şekilde size bir sonuç vermezse zaten tekrardan aynı işlemi uygulayıp onu kapatabilirsiniz. Bu işlemleri uyguladıktan sonra şu an benim bunu göstermem çok bir mantığı yok aslında ama oyuna çift tıkladığınızda oyununuzun açılma ihtimali oldukça yüksek. Yani çok çok düşük bir ihtimalle Windows'unuz eğer korsan değilse, yani bilgisayarınızın driverları güncelse, Windows'unuzun update'leri güncelse eğer herhangi bir şekilde bu sorunları yaşamadan oyuna giriş sağlamış olacaksınız. Onun dışında olmama ihtimali var dediğim gibi. Herkesin sorunu çözme ihtimali yok zaten bu tarz sorunlarda. Çünkü oyunun teknik bir bug'ı bu. Teknik bir sorunu. Çözüm açısından benim sunabileceğim öneriler bunlar. Hata kodu 29 için. Dediğim gibi dünkü videoda yanlış <laughs> anlaşılmalar oldu. İşte hata kodu 29'un çözümü bu değil vesaire. İşte sen bir şey mi yaptın yani neden böyle gösterdin vesaire tarzı yorumlar var. Olmadı deyip hemen tamam videoyu kapattı gitti. Ama ben hemen hemen herkese yardımcı olmaya çalıştım zaten videodan sonra. Yorum atmadığım kimse yok şu anda burada. Hatta yorum atana yorum attım, cevabına bir daha cevap verdim. Herhangi bir şekilde kimseyi mağdur etmenin bir anlamı yok zaten. Herkesin cevabını vermeye çalıştım. Discord'a davet ettim. Discord'da sorularını çözmeye çalıştım. Hatta Discord'dan da göstereyim. Bakın dün kaç kişi vardı Discord'da? 5 kişi falan vardı bu videoyu paylaşmadan önce. Bir anda bakın bu kadar insan gelmiş oldu Discord'da. Çoğunun hatasını çözdük. Dediğim gibi bir kişinin hatasını çözemedik. Sadece Legend Arrow'un sorununu çözemedik. Maalesef onun sorununu çözemedik şu anda. Gece bir daha deneyeceğiz bakalım. O ağ bağlantıları ayarlarıyla alakalı bir sorun olabilir.
Onun dışında lafı fazla uzatmanın anlamı yok. <laughs> Bayağı bir çok konuştum. Videonun burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Farklı bölümlerde, farklı videolarda görüşmek üzere.